Sabri.
Ee, öncelikle iyi akşamlar. Ee, ilk başta kazandığımız için çok mutluyuz. Maçın başında yenik duruma düşmemize rağmen, on kişi kalmamıza rağmen saçma bir kararla. Ama hiçbir zaman oyunu bırakmadık. Onurumuzla, inancımızla savaştık ve galip gelmesini bildik. Ee, bugün garip bir tezgah vardı. Ama biz bu, bu tezgaha aldanmadık ve e, inancımızla kazandık. Ee, sahada hocalarımızın hiçbiri kalmadı. Yani herhalde bir, bir taraftarlar kalmıştı atılmayan, bir de onlar da ata, ata, at, atarlar diye bekliyordum. Çok garip şeyler oluyor. Ee, lütfen biraz adaletli yönetim istiyoruz. Biz ekstra yardım istemiyoruz. Kimseye ekstra bir yardım istemiyor. Biz Galatasaray camiası olarak çok büyük bir camiayız. Galatasaray camiası her zaman futbolcularına, hocalarına sahip çıkar. Biz kötü oynayabiliriz. Kötü mücadele edebiliriz, yenilebiliriz. Bunun muhasebesini zaten hocamız yapar. Ama hakemin böyle kötü bir maç yönetme hakkı yok. Hakem hata yapabilir, insandır. Ama bu hatanın da ötesine geçmeye başladı. Bu bariz bir şekilde belli oluyor. Lütfen biraz daha dikkat etsinler. Çünkü son haftalara giriliyor. Biraz daha dikkatli olmasını istiyoruz. Çünkü adalet herkese lazım. Sadece bize lazım değil, herkese lazım. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Hamit.